Şimdi bir süredir tartıştığımız mesele Türk vatandaşlığı iki yüz elli bin dolara veriliyor. Bu konulara dair özellikle Türkiye'de yaşanan ekonomik sıkıntılar üzerine de yeniden gündeme gelen, yine artan ev fiyatlarıyla, işte mültecilerle gündemimize gelen bir mesele. Bu konuya ilişkin yeni bir düzenleme var. Gayrimenkul değeri iki yüz elli bin dolardan dört yüz bin dolara çıkarılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığındaki kabine toplantısında istisnai Türk vatandaşlığı için satın alınması gereken gayrimenkulün değerinin yükseltilmesi görüşüldü. Edinilen bilgiye göre Türk vatandaşlığına başvuru için satın alınacak gayrimenkulün değerinin iki yüz elli bin dolardan dört yüz bin dolara çıkarılması kararlaştırıldı. Gayrimenkul alarak Türk vatandaşlığına geçmek isteyenlerin tapusuna şerh konulacak. üç yıl boyunca gayrimenkul satılamayacak. iki bin on sekiz yılının Eylül ayında alınan kararla vatandaşlık için ev alımında öngörülen bedel bir milyon dolardı. Bu bedel bir milyon dolardan iki yüz elli bin dolara indirilmişti. Üzerine biraz konuşacağız. Gayrimenkul proje uzmanı Ufuk Tetik konuğumuz. Hoş geldiniz. Ee, sesimi alabiliyor musunuz Ufuk Tetik?
Şu anda geliyor sesiniz Mehmet Akif Bey.
Tamam.
Bir bağlantı problemi yaşadım.
Hoş geldiniz yayınımıza. Ee, iki bin on sekizde bir milyon dolar dedik.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
bir milyon dolarken nasıldı bu mesele? iki yüz elli bin dolarken nereye gitti? Şimdi ne konuşuyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz kararı?
Ee, öncelikle karar bugün e, yayınlandığında gazetelerde sektörde bir e, bomba etkisi bıraktı. Çünkü e, biz e, altyapısı hazırlanmadan açıklanan bir kararla karşı karşıya kaldık. Sizin sorunuzdan yola çıkarak şöyle bir şey söyleyeyim. iki bin on sekiz
Ne gibi altyapı bu arada? Altyapıdan kastınız ne?
Şöyle bir örnek vereyim Mehmet Akif Bey. Şimdi devam eden satış süreçleri var.
Hı.
Ee, bununla ilgili herhangi bir yönetmelik açıklanmadığı için mevcut bugün kaporasını veren, dün kaporasını veren insanların hangi şartlardan vatandaşlık alabilecekleri belli değil. Böyle olunca da ben sizin yanınıza gelirken gayrimenkul acenteleriyle görüşerek, yabancı satışı yapan gayrimenkul acentelerini aradığımda son bir haftadır, on beş gündür yaptıkları müşterilerden onlara iptallerle ilgili geri dönüşler olduğunu öğrendim. Bu iyi bir durum değil. Biz insanlara şunu diyemiyoruz. İşte şu günden itibaren ki satışları kapsıyor ya da şu şartlardan sonraki ya da önceki satışları kapsıyor diye bir detaylı bilgi paylaşımı maalesef yapılmadı. Ee, bu bizim için üzücü bir durum. Ee, çünkü yabancıya satışta arka planda Türkiye'de on bine yakın insan çalışıyor. Ee, gayrimenkul, yabancıya gayrimenkul satışı yapan acentelerde yaklaşık on bin kişi çalışıyor ama bu tarz bir kanun çok maalesef çok hızlı bir şekilde e, altı doldurulmadan hızlı bir şekilde ilan edildiğinde sektör noktasında sıkıntı yaşıyoruz. Biz buna benzer bir örneği bundan birkaç ay evvel ekspertiz değerlemelerinde de yaşadık.
E, milyonlarca liralık, yüz milyonlarca liralık, özür dilerim, satışlarımız iptal oldu bizim. Ondan sonra devlet yaptığı ekspertiz uygulamasını geri çekip e, farklı bir metotla devam etmişti, devam etti. E, burada e, sektör şunu bekliyordu. Gay-, yabancıya satış yapan gayrimenkul acenteleri ve inşaat firmaları böyle bir şeyin ilan edilmesi edileceğini ve bununla ilgili şartların da şu olacağı, şu şu olacağı şeklinde bir detaylandırma bekliyor.
Tam o şartlar netleşecektir muhtemelen.
Şu an
Yani şu an net değil. Yani şu tarihten itibaren geçerli olacak, şöyle yapılacak, böyle yapılacak mutlaka netleşecektir.
muhakkak.
Netleştiğinde bu sizin satışlarınızı nasıl etkileyecek ya da nasıl bir tablo? Şöyle bir eleştiri de var çünkü. Yani sonuçta Türkiye'de bir göçmenlerle ilgili eleştiri var. İkincisi iki yüz elli bin dolar çok ucuz vatandaşlık veriyoruz, vatandaşlık satın alınıyor gibi şeyler. Bir takım ilanlar paylaşılıyor. Yurt dışında görüyoruz, havaalanlarında görüyoruz vesaire. Bu konuda da çokça tartışılan bir meseleydi. O yüzden biz görünce buradan algısı şu oldu. Aa iyi, en azından dört yüz bin dolara çıkmış, herkes almayacak gibi. Sizde nasıl algısı bunun?
Şimdi ben öncelikle şunu izah edeyim. Siz iki bin on sekiz yılı öncesindeki bir milyon dolarlık e, dönemi sordunuz. Emin olun o dönemde yüz bile olmadı vatandaşlık. E, yani bir milyon dolar verip gayrimenkul alarak vatandaşlık alanların sayısı yüzde yüz bile olmadı. E, bu üzücü bir durum.
Kimse şey yapmıyordu, buna gitmiyordu diyorsunuz yani.
Yani biz tabii tabii şey yapmadı.
Çok cazip bir şey değildi.
Cazip bir şey yapmadı. iki yüz elli bin dolar olduktan sonra şimdi üç konuyu birbirinden ayırmak istiyorum ben Mehmet Akif Bey. Şimdi birincisi e, mülteci sorunu. İnsanlar Türkiye'ye gelen beş milyondan fazla mültecinin e, vatandaşlık aldığını ya da gayrimenkul aldığını düşünüyorlar. Mülteciler zaten bakıma muhtaç insanlar. Yani devletlerin beslediği insanlar. Bu insanlar gelip Türkiye'den iki yüz elli bin dolar, beş yüz bin dolar vererek mülk alamazlar. E, aldıkları bu yüzde bir dilimine bile girmez. iki yüz elli bin dolar vererek ya da Türkiye'den iki, normal bir daire alan yabancı yatırımcı kim? Yatır, bakın yatırımcı diyorum. Kendi ülkesinde belli bir gelir segmentine sahip, farklı ülkelerde de yaşam süren, farklı ülkelerde kendine yazlık gibi de düşünebilirsiniz bunu. Daireleri alan insanlar. Bu insanları biz yıllardır Türkiye'ye çekiyoruz. Ve baktığınız zaman yıllık altmış bine yakın daire satışı yapılıyor Türkiye'de ve bu sektör altı yedi milyar dolarlara dayanmış durumda.
Yıllık getirisi mi?
Yani bu sektör böyle yıllık getirisi, bakın yıllık getirisi yabancıya satış.
Olumsuz etkileneceğini mi düşünüyorsunuz? dört yüz bin dolar makul değil midir sizce?
Ben bu geçişin sert olduğunu düşünüyorum. Ee, iki yüz elli bin dolarda kalmaması noktasında hemfikirim. Ama bu sek-, bu sektördeki arkadaşlarımızın, sektördeki temsilcilerimizin de görüşü aslında. dört yüz bin dolar çok sert geçer geçiş. Bunda da ben biraz maalesef e, Bu süreçlerin hükümet tarafından iyi anlatılmadığını, muhalefetin de bundan e, yüklendiği için bu şekilde bir, yani muhalefetin de bu iki yüz elli bin dolar vatandaşlık konuları gibi konuları mültecilerle çok eşdeğer tuttuğundan dolayı biraz siyasi bir karar olduğunu düşünüyoruz biz açıkçası.
Nasıl etkileyecek satışları? Ya da etkiliyor mu mesela, şimdi sormaya başladı mı insanlar?
E, satışları ilk hafta tabii bugün itibariyle bakın ben biraz önce de söyledim. O, e, ona yakın e, gayrimenkul acentesiyle görüşme yaparak ben yayınınıza geldim. Ve hepsi birkaç hafta içerisinde yaptıkları satışlarla ilgili müşterilerin satışları askıya aldığını ya da iptal edelim mi diye kendilerine sorduklarını söylüyorlar. Bu rakam bile emin olun milyonlarca lirayı, on milyonlarca lirayı buluyor bu arada. Şimdi e, iki yüz yirmi tanesi farklı sektörü tetikleyen bir gayrimenkul sektöründen bahsediyoruz. Bir inşaat sektöründen bahsediyoruz. Bu, bu konudaki kararlar alınırken biraz daha yumuşak geçişler yapılabilir.
Peki ya yabancıya satış üzerinden bu vatandaşlık meselesini çok tartışıyoruz.
Ee, ve
Biz de hatta zaman zaman tepki gösteriyoruz. Yani iki yüz elli bin dolara niye Türk vatandaşlığı veriliyor diye konuştuğumuz yayınlarda oldu. Ee, çok vatandaşlık alan var mı? Yani buradan mesela ya biz gelelim iki yüz elli bin dolar verip vatandaş, mesela üç yıl satmama şartı var. O önceden de var mıydı bilmiyorum. üç yıl sonra sattığı zaman vatandaşlığı cebine kalıyor, parasını alıp çıkıyor mu?
tabii vardı. Dur.
Bir de
Burada şimdi vatandaşlık, vatandaşlık almanın aslında Türkiye'de üç tane kuralı var Mehmet Akif Bey. Birincisi şu anda konumuz olan gayrimenkul alımı. iki yüz elli bin don-, iki yüz elli bin dolar karşılığında gayrimenkul alımı yapıyorsunuz. üç yıl boyunca satamıyorsunuz, şerh konuluyor. Ee, siz onu kullanabilirsiniz ya da kiraya verebilirsiniz. Ee, ya da beş yüz bin dolar karşılığı bankaya para yatırıp üç yıl boyunca onu bankada blokede tutuyorsunuz. Bunun karşılığında e, vatandaşlık alabiliyorsunuz. Ya da elli tane kişiyi, elli kişiyi istihdam edecek bir işletme açtığınızda evet vatandaşlık alabiliyorsunuz.
istihdam ediyorsunuz.
Burada yine bir detayı açıklamak ihtiyacı hissediyorum ben. Her yabancı satış vatandaşlık değil. Örneğin biz geçen yılı altmış bine yakın vatandaşlıkla kapatmışız. Vatan, özür dilerim, altmış bine yakın yabancıya satışla kapatmışız. Düzeltiyorum. iki bin on sekiz yılından itibaren baktığınızda bu sayıya nereden baksanız iki yüz binlerde, binlere yakın, iki yüz elli binlere yakın satış var. Ama devlet resmi olarak açıklamasa bile iki yüz elli bin liraya yakın satıştan elli bin kişi değildir bakın vatandaşlık alan.
Yani satın alıp vatandaşlık almıyorlar mı diyorsunuz?
Yani her,
Yani vatandaşlık için yapmayan da çok var diyorsunuz.
tabii ki her yabancı satış eşit vatandaşlık. Kesinlikle her yabancı satış vatandaşlık değil. Bir de çok üzülerek söylüyorum ama bir gerçeği söylemekte de fayda var.
Sizin iki yüz elli bin dolarlık vatandaşlık, yani gayrimenkul sattığınızda vatandaşlık verdiğiniz şey aslında sizin e, ülkenizin ekonomisiyle alakalı bir şey.
Ha şu an...
İnsanlar farklı, yani bu, buyurun.
Yo buyurun, anlamadım ben. Ya, ekonomi, yani şu anda içinde bulunduğumuz ekonomik koşullarla ilgili biraz da bu mesele gibi bir şey mi söylüyorsunuz?
E, tabii ki bakın İspanya'da bu beş yüz bin do-, beş yüz bin euro. İşte, e, Yunanistan'da iki yüz elli bin euro.
Malta'da daha ucuz.
Daha ucuz. Yani aslında ülkenin gücüyle alakalı bir durum maalesef. Yani siz ekonomisi güçlü bir...
Peki Türkiye şu anda ekonomik olarak sıkıntılı bir dönemde ama dört yüz bin dolara çıkarttı. Normalde beklenen çıkartmaması olur bu mantıkla baktığımızda dolar geliri açısından dışarıdan. Öyle değil mi?
Zaten bu, bu şuna benziyor. Bu, bu hamle şu, şöyle bir hamle. Çok iyi giden bir oyun var. Siz oyuncu değişikliği yapıyorsunuz ya da taktik değişikliği yapıyorsunuz. Öndesiniz. Oyun sizin hakimiyetinizde. Bunu daha yumuşak bir geçiş yapabilirsiniz. Biraz daha zamana yayabilirsiniz. Ama siz birdenbire, e, taktik değişikliği yapıyorsunuz. Zaten Ga-, Galip biliyorsunuz.
Yani gayrimenkul sektörünün temsilcilerinin bu meseleye yaklaşımı böyle anladığım kadarıyla.
altı yedi.
Yani iyi giden bir oyun vardı. Biz buradan para, Türkiye'ye para getiriyorduk.
Evet.
Ee, şimdi kurallar değişti. Buradan da sıkıntı yaşayacağız gibi bakıyorsunuz siz.
Pandemiye rağmen rekor kırılan satışlar yapıldı Mehmet Akif Bey. Pandemiye rağmen. Sektör oyuncuları çok iyi çalıştılar bu dönemde. Gerek online gerek ülkelere gidip birebir satışlarla yedi milyar dolara yakın, e, bir girdi sağlandı bu ülkeye. Ve şöyle bir şey var. Bakın ilk yatırım sıcak para yatırımından bahsediyoruz. Yani mülkü alıyorlar ya on sekiz ay sonra ya yirmi dört ay sonra alıyorlar ama iki yüz elli bin doları nakit ödüyorlar.
Peki.
Ve böyle kritik bir tabloda, e, doğru bir hamle, zamanlama anlamında doğru bir hamle olmadığını düşünüyoruz.
Peki Ufuk Tetik, teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Diğer tarafları da bir dinlemek lazım belki.
Ben teşekkür ederim.
Neden yapıldığına ilişkin de önümüzdeki günlerde belki yine konuşulur edilir. E, ama herhalde ana mesele her daire alan yabancı Türkiye'de vatandaşlık almıyor dedi. O dikkat çekiciydi. Devam edeceğiz manşete.